Merhaba. Bugünkü etkinliğimin amacı bilişsel gelişimi desteklemek. Bu etkinlikte çocuğunuz tahmini ile gerçek durumu karşılaştıracaktır. Sözcük dağarcığını artırıp dikkat algısını geliştirecektir. İki nesneyi bir araya getirerek bir bağ oluşturmasını isteyeceğiz. Düşünme becerisi artacaktır. Ben şimdi bilgisayarda hazırladığım görselleri size göstereceğim. Dilerseniz seçtiğiniz fotoğrafların resimlerini çizerek de çocuğunuza sunabilirsiniz. Telefonda kaydedip de gösterebilirsiniz. Ben bilgisayarı tercih ettim. Şimdi ilk örneğimi ben yapacağım. Diğerlerini size soracağım. Ben şimdi bu iki resmi birleştirerek bir hayvan, bir işte şekil, bir meyve, herhangi bir şey çıkarmaya çalışacağım. Deniz artı kız. Denizle kızı birleştirmem gerekiyor. Deniz kızı cevabımız. Şimdi e, size soracağım. Yine söyleyeceğim ben ama siz de uygularken lütfen hani çocuğunuza bu elma, bu şeker hani birleştirelim ne çıkıyor değil de bu ne? Peki bu ne? Peki sen ikisini birleştirdiğinde ortaya ne çıkarabilirsin? Gibi sorularla e, ipuçları verebilirsiniz. Elma artı şeker ne olabilir? Biraz düşünelim. Videoyu durup da düşünebilirsiniz. Elma şekeri. Yine aynı şekilde soralım. Videoyu durdurup da sorabilirsiniz. Düşünmek istiyorsanız yine videoyu durdurabilirsiniz. Ben hızlı hızlı geçeceğim. Ateş, dağ. Hmm. Yanardağ. Lavlar. Kapı artı kol. Ne olabilir? Kapı kolu. Bunda biraz zorlanıyorlar. Kuş artı lokum. Kuş lokumu. Evet, yine basit bir tane geldi. Deniz artı yıldız. Deniz yıldızı. Evet, bu da basit. Köpek artı balık. Köpek balığı. Bu ne olabilir? Evet, bunda da zorlanıyoruz. Özellikle erkek çocukları çok zorlanıyorlar ismini bilmediği için. Yani ismini biliyorlar ama ne anlama geldiğini bilmiyorlar. At artı kuyruk. At kuyruğu. Erkekler hani tam bilmedikleri için biraz zorlanıyorlar. Çay artı bardak. Bu da basit. Çay bardağı.
Evet, bunu kaşar peynire benzetiyorlar <laughs> fakat görsellerde ben bunu bulup hemen aldığım için. Bu bir yağ, zeytin yağ. Birleştirirsem zeytinyağı. Evet, bu da basit. Küp artı şeker. Küp şeker. Oo, bu da basit. Okul öncesinde on rakamına geçmeyen çocuklarımız varsa onu söyleyelim. on olduğunu. Zaten çoğu biliyor. Biber. <laughs> Bibere de hemen acı biber. Acı biber değil çocuklar. Biber. Biber artı on. Biberon. Benim bu kadardı. Siz daha bulabilirsiniz. Bulduklarınızı aynı bu şekilde ekleyebilirsiniz. Benim aklıma gelenler bu kadardı. Bunları ekledim. Uygulamalarınızı bekliyorum. İnşallah yaparsınız. Beğenmişsinizdir.